Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kumbara yapacağız. Hemen malzemelerimizi tanıtmaya başlayalım. İlk önce bu alt ve üstü kapatmak için iki tane delik.
Kağıt parçası değil mi?
Evet.
A4 kağıdından kestik onları. Başka?
Bir de böyle bunun etrafını sarmak için gene A4 kağıdından kestik. Çünkü bizde dosya kağıdı yok.
Tamam. Tamam, başka?
Yapıştırıcı, sonra tuvalet rulosu,
Başka?
kağıdı burası yani. Sonra sulu boyam için yeni bir tane fırça aldık sulu boyam için. Çünkü diğeri biraz karmasıktı.
Tamam.
Suyun içine bir şey yapacağız.
Şimdi ilk önce nasıl başlayacaksın kumbara için?
İlk önce bu kağıdı etrafına saracağım ama yapıştırıcıyı tamamen kaplamam lazım. Bu kadar yeterli olacak. İyicene kapladıktan sonra böyle sakarlıklar olabilir aranızdaki kişilerde. Çünkü bazen hızlı yaparsınız. Ne bileyim işte böyle olaylar olabilir bazı kişilerde benim gibi yapmak isteyenlerde.
He.
Biz hiçbir şeye bakmıyoruz.
Şimdi bunun tamamını mı kaplayacaksın böyle?
Evet. Yapıştırıcı kurumadan tamamen kaplıyoruz. Şuraları da kaplayalım. Hiç vermemişim şuraya. Sonra şuraların bütün her yerini yapıştırıcıyla kaplıyoruz. Ve yapıştırmaya hazır.
Ama dikkatli yapıştırman lazım. Taşmaması lazım yanlardan. Yapıştır bakayım nasıl yapacaksın. Sanki taştı biraz gibi.
Orayı keseriz. Bir şey olmaz oradan.
Bence güzel oldu.
Kapladık.
Şimdi tamamen bastır o köşelerinden. Böyle iz kalmasın.
Evet, şuralarına bastırmamız lazım.
Bak mesela orası açılıyor.
Evet, şurası açılıyor. Bastırdığımız yerlere bazılarına dikkat etmezsek yapıştırıcı olmuyor. Şurası fazla açılması olduğu için şunu şuraya koyacağım. Arkadaşlar ben bunu iyicene bastırdım ve böyle bir hal aldı.
Tamam. Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi bunları yapıştıracağız.
Aynı şekil mi yapacaksın?
Evet. İyicene şöyle süreceğiz.
<laughs> Aynı yerlere sürerseniz böyle olur. Şöyle.
Bak mesela şimdi nasıl yapacaksın biliyor musun? Ters çevir. Öyle değil bak mesela. Kağıdı koy, o yapıştırdığın kağıdı yere. Şimdi kumbara şeyini al böyle üstüne tut onu, yapıştır böyle. Tam şeklini almasına gerek yok böyle dışarıda yer kalmasın yeter. Bak dışarıda yer kaldı mesela. Yapıştır onu masaya. Koy masaya.
Olmadı.
Bak benim dediğimi yap. Ters koy masaya. Koy masaya.
Abi olmuyor. Bir 5 dakika daha videoyu kapat. Arkadaşlar şimdi bu delikleri yapıştıracağız. Yapıştırıcı sürelim. Ben kapağını açık bırakmıştım. Sürdük.
Sonra
Şimdi böyle koyacağız.
oldu mu yani şimdi tamamen?
Evet oldu ama biraz kuruması lazım. Sonra yoksa olmayacak.
Tam ötekini de yapıştır.
Arkadaşlar bu arada koronavirüsü çıktığı için maalesef dışarıda yapmıyoruz videolarımızı.
Geçince ama çekeriz dışarıda da video değil mi?
Hı. Bir dakika, bu olmadı.
Oldu mu?
Evet ama burada biraz delik kalmış ama bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Şimdi yarım saat bekleyeceğiz değil mi kurumasını?
Hı.
Tamam, bir yarım saat sonra gelelim o zaman.
Hı. Arkadaşlar biz böyle yaptık. Bizim yapıştırıcımız biraz yapıştırmadığı için suyla yapıştırıcıya biraz destek yaptık.
Ne yapacaksın şimdi?
İlk önce biraz su alacağım. Sonra onu iyice bir sıvayıp yapıştırıcıya süreceğim.
Sonra
Şimdi bunu peçeteye süreceğiz arkadaşlar. Tamamen. Masaya sürülürse bir şey olmaz.
bir şey olmaz çıkıyor.
Evet.
Yani bizim yapıştırıcımız pek kuvvetli çıkmadı böyle. Tutmadı kağıdı.
Çünkü o çocuklar yapıştırıcısı olduğu için. Bir de çocuk A4 kağıdı olduğu için onlara yapıştırıyor sadece.
Evet. Biz de tuvalet kağıdından parçalar koparıp böyle sıvayacağız şimdi.
Evet.
Alt kata yaptık. Sağlam oldu. Daha sağlam oldu. Üst kata da şimdi yapacağız.
Arkadaşlar biz bunu yaptık, kuruttuk. Şimdi boyamaya geçeceğiz.
Hangi renkleri boyayacaksın?
Fark etmez, bütün renkleri boyayacağım. Siyah.
Siyahı da mı boyayacaksın?
Hı? Sadece yanları, şuraları da boyayabiliriz. Ben ilk önce şuraları siyahla boyamaya başlıyorum. Önce kağıtla şöyle yapıyorum. Boyayalım iyicene. Şöyle siyaha boyayacağım iyicene. Bu arada arkadaşlar hani yaralar olur ya.
Hı.
İşte ben onu benzete benzete boyayacağım.
Ha.
Maalesef pembe, sarı ve kırmızımız ve turuncumuz bitti. Çünkü onlarla biliyorsunuz ki deney yapmıştık.
Evet, başka bir videoda kullanmıştık. Böyle daire daire mi gideceksin farklı renklere boyayarak?
Biraz video uzun olacak ama.
Bir şey olmaz.
Şimdi kahverengi. Buraya biraz kısa bir mantıkla başlayacağım. Çünkü bütün renkleri yapacağım için renk kalsın.
Evet.
Renk yeri.
Sen gökkuşağı yapıyorsun sanki ama farklı renklerle değil mi?
Çünkü birkaç rengimiz yok. Olsaydı tamamen kısa rengi olurdu. Morumuz bu gökkuşağında olmayacak. Ama suyumuz lila rengine dönüştü. Birazcık lila rengine benziyor yani. Şimdi koyu mavi. Şöyle. Oldu. Açık mavi. Arkadaşlar soğanlık bu biraz fazla sulu. Onun için biraz zor aldım, kuruttuk. Su bölmelere su açık mavi katalım. Ve birazdan hazır olacak. Hemen açık yeşile boyayalım.
Son bir rengin kaldı. Hangi renge boyayacaksın?
Onu da su rengi boyayalım. Çıkarsa o renk kalacak.
Tamam.
Ama çıkmazsa bu maalesef.
Beyaza mı boyayacaksın?
Evet ama biraz yeşil katacağım. Yoksa birazcık çıkmıyor. Veya bundan katalım birazcık. Yoksa çıkmayacak ve ne bileyim birazcık daha açık kahverengiye dönüştü. Ne bileyim işte.
Boya bakalım nasıl olacak şimdi.
Dur biraz az geldi.
Ama şöyle alttan siyah kısmından tut çünkü kurumuş orası. Öteki türlü böyle parmak izini çıkar.
Arkadaşlar bunu yapmak isteyenler benim videomu izleyerek yapsınlar. Çünkü bu biraz peçeteyle olacak bazı etraflarını. Çünkü bizimki biraz desteksiz oldu.
Şimdi de su bölmeleri de
Bence oralarda beyaz kalsın, böyle renkli dursun.
bitti. Arkadaşlar hepinize bay bay.
Kumbaranı göster.
Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Şurada zaten birazcık delik yok zaten. Ellerimiz boyanabilir. Çünkü kurutmadan yaparsanız elleriniz boyanır.
Şimdi tamamen kuruyunca da delik açacağız değil mi üstüne?
Evet.
Tamam.
Hepinize bay bay arkadaşlar. 30.000 like gelse de olur yani. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki beni izleyenler ve like atanlar ve yorum atanlar, kanalıma abone olanlara hediye alacağım. Hepinize bay bay arkadaşlar.